Reşit Gümüş Gaziantep'te doğmuş. Gaziantep'te liseyi bitirdikten sonra Gaziantep'ten çıkmış. Sonra yüksekokulu bitirdikten sonra da Van'da öğretmenlik yapmış. Beden eğitimi öğretmenliği yapmış. Daha sonra İstanbul'a gelmiş. Sanayici olmuş. Aydınlatmacı olmuş. İMES Dudullu'da bir fabrika kurmuş. iki yüz metrelik fabrikalar dört yüz, sekiz yüz, bin, bin beş yüz olmuş. Şimdi İMES O S B'de kırk beş bin metreye ulaşmış bir fabrika ve bir üretimin yani yönetim kurulu başkanı bir adam. Antep'te bir usul vardır. Her yaz tatilinde çocuklar bir iş yerinde çalışırlar. Ben de bir pamukçu yanında her yaz tatilinde altı yıl çalıştım. Sanayiciliğim, tüccarlığım, ticaret adamlığım aslında oradaki pazar yerindeki o iş yerimizdeki ustamdan aldıklarımdan geliyor. Fakat bunun arasında da okul takımının kaptanıydım, basketbol oynuyordum. Olimpiyatların aydınlatması için Yunanlı bir firma geldi, bizim eski müşterimiz. Olimpiyatların aydınlatılması için bizden bin tane büyük projektörlerden istedi. Biz de bunları hazırladık, verdik. Hem gidelim armatörlerimizi görelim, hem olimpiyatları izleyelim, basketbol finalini görelim, hem de bizim çocukluğumuzdan beri bir hayalimiz gerçekleşsin dedim. İMES'e seksen altı yılının Mart'ının beşinde biz fabrikamızda ilk prese bastığımız gün, o tarih. O gün başladığımız günden bugüne kadar İMES yöneticilerinin hepsi bize çok yakın davrandılar. Her yaptığımız işte bize destek verdiler. Hep her şeyleri çağdaş düşündüler. Diğer yanımızdaki sitelere göre daha çağdaş, daha ilerici hareket ettiler. Orada da öyle oldu ve şirketimizin gelişmesinde çok katkılar oldu. Burası da kurulduktan sonra bir geldim ki altyapının içerisinden Volkswagen araba rahatlıkla gezebilir. O kadar güzel bir altyapı yapmışlar. Benim burada fabrikam olması lazım dedim. Arkasından da sonradan iki bin on bir yılında, on iki yıllarında inşaat sürdü. O tarihte fabrikamızı yaptık. iki bin bir yılında başladığımız ihracat hamlesinin şu anda en tavanına gelmiş durumdayız. En tapına gelmiş durumdayız. Ve Türkiye'de ikinci sıradayız.
Ya bir ay sonra ya iki ay sonra da birinci sıraya geçeceğiz. Şimdi biz personelimizde İ K yönetimi olarak personelimizi alırken iki tane ilkemiz var. İlkemizin birincisi yalan söylemek yok. İkincisi kavga etmeyecek. Kavgacı, negatif enerji yayan insanlarla çalışmıyoruz. Bir de yalan söyleyen insanlarla çalışmıyoruz. Kalite konusuna gelince müşterilerimize hatalı ürün gönderirseniz vebali size aittir. Türkiye fiyatlarıyla ortak pazar kalitesi. Sonra doksan sekizde I S O dokuz bini alırken o zamanki şeyimiz de çok basit. Ee, insanımızın can ve mal emniyetini sağlayan ürünler üretmek. Enerji fiyatlarını düşürmek için devletten imdat beklemesinler. Onun yerine fabrikalarına G E S projelerini yaptırsınlar. Allah'ın verdiği güneşin enerjisini kullanaraktan maliyetlerini düşürsünler. Biz bu sene yaptırdık. O yapılırken de gene İ M S yöneticileri bize çok yardımcı oldular. Onun için de bu röportajda da onlara ayrıca teşekkür edeyim. Bu sene kırkıncı yılımızı kutladık. Pelsan'ın kırkıncı yılını kutladık. Orhan Gencebay'ın bir şarkısı var biliyorsun. Hatasız kul olmaz. E, e, işletmemizin içerisinde de çok hatalarımız oldu. Fakat olumlular olumsuzlardan fazla olduğu için işletmemiz büyüdü. otuz iki yaşındaki bir adamın gelecekle ilgili hayalleri vardı o iki yüz metrenin içerisinde. Onun heyecanı, onun zevki vardı. Şimdi de işte çocuklarımla beraber çalışmanın şükretmesi var. Her yıl on tane endüstri meslek lisesine aydınlatmayla ilgili panolarımız var. O aydınlatmalarla ilgili panolarla destek veriyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, üçünde de altı yüzer metrekarelik birer üniversite elektrik bölümünde okuyanların laboratuvarları olsun diye onlara laboratuvar kurduk. yirmi beş ayrı konuda akredite, TÜRKAK tarafından akredite olmuş bir laboratuvar. Yani kendi T S belgemizi kendimiz verecek durumdayız. Bunu önceleyerek yaptığımız iş, öncelikle bir şirketimizdeki aydınlatmacı olmamız sıfatıyla fabrikadaki aydınlatma ürünlerimizi L E D'e çevirdik. L E D'e çevirdikten sonra bir de bunların otomasyonunu yaptık. Şimdi sensörlerle kullanıyoruz. Dolayısıyla aydınlatmaya kullandığımız enerji çok aza indirgendi. En güzeli G E S projemiz oldu. G E S projesiyle zaten hem kesemize faydası olacak, hem ülkemize faydası olacak, hem de dünyanın sürdürülebilirliğini sağlayacağız. Dört buçuk yıl bizim hesaplarımıza göre kendisini amorti edecek. Yarım yıl yanıldık diyelim, beş yılda amorti edecek. Sonra sürdürülebilirliğe inanıyor musun? Bunu takip ediyor musun? Bunun üzerinde yapıyor musun?
Bunların hepsini Avrupalı geldiği zaman inceliyor. İthalat yapılabilir diyor, onaylıyor. Bu ekipler sizi onaylamadıktan sonra, sizi tedarik etmedikten sonra malınızı almıyorlar zaten. Prensiplerden birisi çok çalışmak. İki, yalan söylememek. Üç, kavga etmemek. Dört, parayı paraya vermek, parayı araya vermemek. Çalıştırdığı elemanlarla sırt sırta çalışacak, onların değerini bilecek, kıymetini bilecek. Elemanlar olmazsa, çalışanlarımız olmazsa şirketlerimiz olmaz. Dolayısıyla bunu eğer bir sanatkar, bir esnaf, bir mühendis, bir iş yeri sahibi, bir fabrikatör izliyorsa buna çok önem versin. Elemanlarının kıymetini bilsin, müşterilerinin kıymetini bilsin, tedarikçilerinin kıymetini bilsin.